Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Oyuncular Sendikası oyuncu Arzu Akın'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Oyuncular Sendikası'ndan yapılan bilgilendirmede şunlar söylendi. Değerli üyemiz, sevgili meslektaşımız Arzu Akın hayatını kaybetti. Çok üzgünüz, tüm sevenlerine sabır diliyoruz, başımız sağ olsun denildi. Akın'ın Karar Kimin, Hamlet, Sherlock Holmes ve Kuş Kafesi gibi tiyatro oyunlarında yer aldığı ifade edildi. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü 2000 mezunu olan Arzu Akın, Ankara Sanat Tiyatrosu ve Ankara Devlet Tiyatrolarında ve İstanbul'da bazı özel tiyatrolarda çalışmış ve faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyordu. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Arzu Akın'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.